Şam'daki saldırı sırasında Başbakan Erdoğan'la Rusya lideri Putin bir aradaydı. Ortak basın toplantısı düzenleyen iki lider saldırı ile ilgili soru almadı. Başbakan merakla beklenen bilgiyi de açıkladı. Türk jeti ile ilgili belge paylaşımı yok, bilgi paylaşımı var dedi. İki liderin yüz ifadeleri gergindi.
Her şeyden önce Suriye'nin istikrarı, bölgenin istikrarı noktasında en ufak bir ihtilafımız yok. O konuda aynı şeyi düşünüyoruz. Bunun yanında yine müşterek olarak ikinci, üçüncü etabını da bu işin planlıyoruz.
Suriye konusunda ortak bir noktaya varıp anlaşamadıkları açık. Ama başbakan söyleyeceğini söyledi.
Geleceği özellikle bölgenin
Bize belge vermediler uçakla ilgili. Sadece bilgileri paylaştık dedi.
belge paylaşımı yoktur. Bizim belgelere dayalı bilgileri aktarmıştım.
Günlerdir merakla beklenen ziyaret Esenboğa'da sürprizle başladı. En büyük sürpriz MİT müsteşarıydı Hakan Fidan. Suriye konusunda Fidan Erdoğan'la mini zirve yaptı Moskova'dan önce. Bakanlar geldi, Enerji Bakanı, Dışişleri Bakanı ve partideki yardımcısı Ömer Çelik. Ankara Milletvekili Yalçın Akdoğan ve MİT Müsteşarı Hakan Fidan'la birlikte çantasında Suriye dosyasıyla uçağa bindi ve Rusya'ya yola çıktı. İki buçuk saat sonra Moskova'daydı. İlk durak Kremlin Sarayı oldu. Önce başbakanla tokalaştı Rusya Devlet Başkanı. Sonra Davutoğlu'nu çağırdı. Davetini iki eliyle de pekiştirdi. Basına fotoğraf verildi, kısa açıklamalar yapıldı.
Buradaki bu görüşmemiz gerçekten çok çok anlamlı ve çok teşekkür ediyorum.
И выражаю вам искреннюю благодарность.
Basıyorlar.
Kameralar çıktı ve Putin'le Erdoğan baş başa kaldı. Tam iki buçuk saat görüştüler. Gündem Suriye'ydi. Aslında iki ülkenin konuşacak çok konusu var.
Üç buçuk milyon gibi bir turist ağırlaması aramızdaki halkların kaynaşması noktasında çok büyük önem ifade ediyor.
Putin de Rus turistlerden işbirliğinden bahsetti. Sonbaharda randevulaştık Suriye için dedi.
Министром провести третий.
Sayın Başbakan'la Rus-Türk Üst Düzey İşbirliği Konseyi'ni bu senenin sonbahar aylarında düzenlemeye karar verdik.
Sözü Erdoğan aldı ve o da iki ülkenin ilişkisinin önemini anlattı.
Ben de Sayın Başkan'a özellikle teşekkür ediyorum.
Suriye konusunda aynı şeyi
Я прежде всего выражаю,
Olan iki ülkeyiz.
düşünmüyoruz ama bizim birçok konuda ilişkimiz var der gibiydi.
наши страны являются солидарными
Askeri, siyasi, ekonomik, kültürel, ticari birçok alanlarda Rusya Federasyonu Türkiye ilişkileri her geçen gün çok daha ileri düzeylere ulaşıyor.
данными, предоставленными российской стороной и, и турецкой стороной.
Suriye konusunu açmadı ama sorular geldi. Düşen jet ve Lavrov'un havada parçalandı sözleri.
E, paylaştığımız belge yok. Ama bilgi noktasında olayların ilk olduğu anda Sayın Başkan'la benim bir telefon görüşmem vardı. Ve bu telefon görüşmesinde Sayın Başkan'ın bana aktardığı bilgiler vardı. Ben de kendilerine bizim belgelere dayalı Bilgileri aktarmıştım. Aramızdaki bilgi paylaşımı budur. Belge paylaşımı yoktur.
Sonra Rus gazeteci sordu. Esad rejimi devrilirse istediğiniz gibi bölgede kaos olmaz mı diye. Putin de duruşunu değiştirmedi, Cenevre'yi hatırlattı.
Gelirse, yani değişirse
Erdoğan da bilinen düşüncelerini orada da tekrarladı.
sizce?
Her şeyden önce Suriye'nin istikrarı, bölgenin istikrarı noktasında en ufak bir ihtilafımız yok. O konuda aynı şeyi düşünüyoruz. Suriye'nin bölünmesine kesinlikle karşıyız. Ama bildiğiniz gibi Suriye'de otokratik yapının bir neticesi olarak şu anda on sekiz bini bulan öldürülmüş insan var. Kendi halkını acımasızca öldüren bir rejim var. Biz diyoruz ki olması gereken halkın iradesi Suriye'de neyi istiyorsa o olsun. Beşar Esad'dan sonrasının kararını Suriye'nin dışında başka ülkeler vermesin. Suriye halkı versin.